Ne demek yok arkadaş, ne demek yok? Çocuk nereye gider hastanenin içinde? Yakarım burayı, yakarım!
Kaçırdılar, bebeğimizi kaçırdılar.
Ya olur mu hanımefendi? Kim kaçıracak? Buluruz, sakin olun. Seda hemşireye soralım. Seda hemşire, Seda hemşire.
Yavrum, bebeğimi aldılar. Bebeğimi bul getir bana Mehmet. Bebeğim.
Kim sorumlu bu kattan bu gece?
Ben efendim.
Giren çıkan yabancı gördünüz mü?
Yok doktor bey. Daha iki dakika önce yandaki odaya ilaç götürdüm. Bomboştu. Herkes uyuyordu.
Yavrum. Bebeğimi getir bana Mehmet. Bebeğimi istiyorum. Bebeğim.
Alo.
Hah, geldin mi?
Yaklaştım. Kapının dibinde bekle, arabanın sesini duyunca aç kapıyı. Yaklaş, çantayı al, hemen gir eve. Kapıyı ört. Ben arabayı saklayacağım hemen. Vaktim yok, çok oyalanamam. Çantayı da yok et. İçindekine dikkat et ha.
Hadi öldüm meraktan. Tamam ineyim ineyim. Şimdi ineyim hadi. Hadi geçmiş olsun.
Bak, doğar doğmaz haber etmediklerine göre belli ki bu senden umudu kesmiş.
Soracağım ben onlara.
Haber ettiklerine dua et. Kadının sinirden seni görecek gözün var.
Aman be baba sen de. Ben ona dedim. Doğunca haber et. Ben neredeysem gelirik dedim.
Ya hadi kavga edecek zaman değil ya hadi. Allah verir her şeyin çaresini. Durun bakalım ya.
Of.
Çaresi belli. Zaten oğlanın yüzünü bir görsün. Bakalım ezo mezo geliyor mi aklına? Aa, baba oldun Ömer Efendi. Bak bakalım bir şeye benziyor mi?
Ya. Ya ben bu sevinci Ezom'la yaşayacaktım. Allah bana hep oyun ediyor be Hasan.
Of. Ya dur be Ömer. Zaten gece gece hiç sevmem araba sürmeyi. Bir de içimi sen şişirme ya.
Allah'ına şükredeceğine bak ne diyor hala. Oğlum, Allah'ın gücüne gidecek, bu verdiğinden de olacaksın.
Ne haydi abuk subuk konuşmayın be.
Bir zaman git buralardan. Şöyle yazlık tatil yerlerine, kalabalık bir yerlere. Cebini değiştir, yeni numaranı benim cebime mesaj at.
Güle güle büyütün.
Ay, kurban olsunlar sana. Ne güzel de uyuyormuş. Evine mi geldin sen? Allah'ım sana şükür ya Rabbim. Kuzum benim. Kuzum, bebeğim. Ay, canım. Güzelim. Güzelim.
Geldi ha.
Geldi. Al annesi.
İkbal abla. Allah razı olsun. Bak bu ikimizin bebeği, tamam mı?
Tamam.
Sana da İkbal ana diyecek ona göre.
Hemen şu üstündekileri değiştirip yok et.
Banyoda kazan da yak.
Tamam.